Ben. <laughs>
Ciddi misin? <laughs> Güzel bir poz verseydin.
Tufanbeyli'de çarşıda değil mi böyle hizmet veriyorsun? İlk bayan esnafıyım diyorsun, doğru?
Doğru.
İlk kaç yılında başladın bu işe?
bin dokuz yüz doksan bir yılında başladım.
Önce bakkaldı değil mi? Sonra biraz daha
Önce bakkaldı, eşim öğretmenlik yapıyordu.
o emekli oldu.
O şimdi emekli oldu. Ben e, o yokken ben devam ettirdim. Birbirimize destekleyerek bu zamana geldik.
Hı hı.
Üç tane çocuk okuttuk.
Değil mi?
Buyurun geldiniz.
İş yapıyor çocuklar şimdi ne oldu?
Çocuklar valla e, biri doktor oldu, biri serbest çalışıyor, biri e, mühendis oldu.
Hı hı.
Çocukları okuttuk, kurtardık.
Siz de emekli oldunuz, köyden gitmiyorsunuz diye.
Yok, gitmiyoruz. Burası bizim iş yerimiz.
Burayı seviyor. Nerede? Genelde kasada görüyorum herhalde sizi değil mi?
Aynen, ben genelde kasada oturuyorum.
Ayhan hocam eleman çalışıyor mu?
Yok.
Kaytarıyor mu?
He?
Kaytarıyor mu?
Eleman benim ha.
Ha, eleman sen misin? Ay, bak patronmuşsun. Eleman benim diyor Ayhan hocam.
Valla o öyle diyor ama bu biraz tartışılır yani. <laughs> Ben de işimin hem patronuyum, hem işçisiyim, her işi yapıyorum.
Bilmiyorum böyle. Değil mi? Tufanbeyli'de mesela yıllardır çalışıyorsun.
Evet, ilk kadın esnaflardan.
Esnaflık zor mu yani böyle kırsal bir yerde esnaflık yapmak, iş yeri?
Ya e, zorlukları var ama güzellikleri de var. Küçük yerde olmanın verdiği bir güzellik var. Herkesi tanıyorsun. E, burası bir alışveriş e, üzerine değil de daha çok böyle muhabbetli geçen bir ortam oluyor. O yüzden de çalışmayı devam ettiriyorum. Bana diyorlar emekli olmuyor musun? Valla bu ortamı bırakıp gitmek istemiyorum. Burada her gün bir komedi yaşıyorum ben. O da bana bir yaşam kaynağı oluyor.
Değil mi? Bir de şehrin o stresi fazla oluyor.
Tabii ki.
Trafiği var, bilmem neyi var.
Tabii ki.
Bir de aynı binadakiler birbirlerini tanımıyorlar. Bir de öyle bir...
Şehire gitmek istedi eşim ama ben istemedim. Burada kalalım dedim, devam edelim dedim. Gittiği yere kadar artık.
İyi bakayım, elinize sağlık.
Allah nasip ederse, Allah ne kadar ömür verirse o kadar çalışacağız.
<laughs> Hı hı.
İş yerimizde çeşidimiz oldukça bol.
Hı hı.
Ee, birçok çeşidimiz var.
Değil mi?
Züccaciyeden tut, gıda, işte bu tarafta Turkcell var biliyorsun.
Ha, şey de var.
Aynen, Turkcell olayı da var.
Telefon, cep telefonu, hat olayı.
Temizlik ürünlerimiz.
Şöyle genel anlamda bir çekelim yani. Değil mi? Marketlerden daha fazlasını bulabiliyorsunuz burada.
Aynen. Yani aradıkları her çeşidi, hatta başka yerlerde bulamadıkları çeşitleri gelip.
Vallahi dükkan gittikçe genişlemiş. Arkada da bir şeyler var ya.
Arka depo, orası depo.
Ha, depo da var. Şu şekilde genel anlamda bir çekelim bak.
Aynen.
İyi, elinize sağlık. Bir de bayana esnaf ol zaten her türlü ihtiyacı biliyordu. Daha bulunduruyorsunuz da yani.
Aynen, aynen. Temizliğine dikkat ediyoruz işte.
Hı hı. Yo, yo, temiz maşallah. Elinize